Çok teşekkür ederiz efendim. İşte finaldeyiz. Alkışlarınızı sonuna kadar hak eden iki isim. Funda Hanım, Şükriye Hanım. İkisi de eğitmen. Değil mi efendim?
Evet.
Bir taraf sayısal, bir taraf sözel. İkisi de sorular yazıyor. İkisi de bana sorular yazıp gönderecek. İki bey, iki hanımefendiyle başlamıştık yolculuğa. Beyler geride kaldılar. Alışkınız bu gibi durumlara. Fakat yani biraz üzerlerinde baskı kurarak elemiş olmanız ne bileyim yani bir böyle yüreğimi burkuttu. Dur bakalım şimdi neler yaşanacak hep birlikte göreceğiz efendim.
Ben merak ediyorum.
Hazır mısınız?
İnşallah.
Hazırsınız?
Hazırız.
Hazırsınız. Funda Hanım'ın kızı Fulya Hanım geldi. İkinizi birden öptü.
Evet.
Şansını ikinize birden bağışladı. Dur bakalım kime daha çok yarayacak? İşte efendim harf tablomuz. Günün şampiyonunu belirleyecek ve verecek bize. İşte A harfi gösterdi bile kendini. Zarla dönsün o zaman. Bir puan. Tertemiz başlıyoruz. Hızlı olan alacak. Nasıl sorulmuş? Dilde yakıcı bir duyu bırakan tat A. Nedir efendim?
Acı.
Acıdır o. Bir puan bir puandır. Kenara koyalım. Hemen B'yi çağıralım. Onun da zarını geldiği gibi döndürelim. Ne diyor? İki puan veririm diyor. Olur. Okuyalım. Yetişkin insanlarda ortalama sekiz metre uzunluğunda olan sindirim kanalı B, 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 B. Burası aldı.
Boğaz. Bo ya ah.
Boğaz mı? Boğaz değildi o.
Bağırsak.
Ah.
Bağırsaktı o.
Sindirim. Ama sindirim ağızda başlıyor.
Ama yani sekiz metre değil.
Evet.
<laughs> Yani hani belki zürafada bile yoktur sekiz metre boğaz. Buyurun dönüyor. Bu ne? üç puan değerinde. Nasıl sorulmuş? Kendine çeken, cezbeden, C, C, C. Nedir efendim?
Cazip.
Cazip. Gayet güzel. Kafa da karıştırabilecek bir soruydu. Nefes bile almadınız, tebrik ederim. Hemen Ç harfine geçerim. İşte dönüyor zarı. Ç harfinden huzurlarınızda dört puanlık bir soru. Eski bir kelime vereceğim. Halen varlığını sürdüren bir kelime. Türkçe karşılığını isteyeceğim sizden. Ekseriyet efendim. Ç. Nedir onun Türkçe karşılığı? Ekseriyet, ekalliyet. Hı? Böyle topluluklardan bak.
Çoğunlukla.
Çoğunluk kesinlikle doğru cevap. Güzel oldu. Bakın Önder bir anda değişti. dörde altı. D harfinin peşindeyiz. İlk satırın bitmesine üç petek kaldı. Bununla birlikte. iki puanmış. Nasıl sorulmuş? Müzikle bütünleşen beden hareketleri. D, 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 D. Burası bastı.
Dans.
Dans iki puan daha beraberliği yakaladı. Çok güzel. Çok güzel. Her şey yolunda gidiyor. İşte geldik E harfine. Hemen zarını bekliyoruz. Geldiği gibi döndürüyoruz. dört puan. Çok güzel. Azıcık eski bir kelimedir. Hı. Ama mesela ekalliyetten daha yaygın kullanılıyor diyebilirim. Bir görelim. Belirti, iz, ipucu. E, E, E burası.
Emare.
Of, nasıl bir tokatlardı onlar.
Böyle bir hız beklemiyordum vallahi. Ne olduğumu şaşırdım. Tamam, bir nefes alalım. Çok F'nin F'si, Funda'nın F'si.
F'nin F'sini basacağım. <laughs> Evet.
Hem Funda'nın hem Fulya'nın F'si. Buyurun sizindir efendim.
Hadi bakalım. <laughs> Evet.
Geçen seferkini zaten elinizden almıştım.
<laughs>
Bu boynumun borcuydu. beş puan değerinde çok da güzel noktalara taşır sizi. Nasıl sorulmuş? Verilmiş bir yargıyı kaldırmak, bozmak. F, F, F.
Feshetmek.
Çok güzel. Arayı biraz açtık.
Az.
Arayı biraz açtınız ama dediğim gibi daha çok başındayız. G harfinin peşindeyiz. İşte dönüyor zarınız. İkinci satırın ilk peteği bu. üç puan kazandırırmış bize. Gayet basit bir ikileme. Şöyle sorduk.
Tamam.
Yavaş yavaş azar azar küçük ölçülerle. G, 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 G.
Gıdım gıdım.
Erken basıyorsunuz ondan olmuyor.
Ya.
G'yi ne olur bekleyin.
Tamam. Tamam.
Ritmi yakalıyorsunuz. Erken başlıyorsunuz.
Tamam.
Ben G dedikten sonra da devam ediyorsunuz.
Hı hı.
O araya sürekli giriyor Şükriye Hanım.
Tamam. Bir de basamıyorum dediniz bakın. <laughs>
Arda'dan sonra öğrendi.
Biraz evvel Ar- Arda beni eğitti.
Arda'nın gözyaşlarıyla birlikte bir kısa devre yaptırdılar.
Değil mi? <laughs>
Buyurun gelsin yenisi. Ha gelmiş. Dönsün. beş puan değerinde. Hemen okurum. Fırat'a gömülü mimarisiyle ünlüdür. Saklı cennet, kayıp kent olarak da anılmıştır. Neresidir burası? Şanlıurfa ilçesidir. He he he.
Harput.
Harput değil orası.
Değil mi de? Ah, neydi?
Yok yok, o sular altında hani
Hı hı.
Ah.
fotoğraflarını bolca görmüşsünüzdür böyle cami minareleri falan.
Aa.
Beşe indirdim dörde yardımcı olsun diye.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Biliyorum da.
Harput'tan bir harf.
Halfeti.
Halfeti kesinlikle doğru cevap. yirmi mi oldu o? yirmi iki mi oldu o? Vallahi olmuş o petek yirmi iki.
Gidiyorum ben. <laughs>
Gitmeyin, gitmeyin. Şimdi sizinle birlikte biraz efendim yokuşa süreceğiz kendimizi.
Hadi.
Azıcık zorlayacağız. Bir şey yok.
Tamam.
Siz alışkınsınız.
<laughs>
Bir anda sunucunun karşı tarafa geçmesine.
Evet.
O zaman efendim aynı şekilde devam ediyoruz. Buyurun, I mıdır, İ midir belirsiz bir petek için döndürüyoruz. dört puanlık bir soru. Demek ki İ harfiyle başlıyor cevap. Okuyalım. İnanmasını sağlamak. İ, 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 İ. Erken basıyorsunuz. İyi bekleyin. Nedir efendim?
İkna etmek.
İkna etmek.
Tamam.
İyi bekleyin ne olur. Bak sürat felakettir.
Tamam.
Onu net bir şekilde gördük.
Tamam. <laughs>
Hadi K harfi çık karşımıza. Döndürüyoruz. üç puanlık bir soru çıkıyor karşımıza. Hızlı da olmak lazım ama K'yi de beklemek lazım.
Tamam.
Aziz kılmak, takdis etmek. <gasps> Ne konuştuk? Biraz önce ne konuştuk?
<laughs>
Biraz önce ne konuştuk?
Tamam. Tamam.
Hazır? K.
Kutsamak.
Kutsamak.
Of.
Tez canlılıktan oluyor ne oluyorsa. L harfi tam ortaya taşıyacak.
Tamam.
Şu onu bir bulalım. Dört müsün? Vallahi bak içime doğmuş. Bunu alacaksınız siz. Görelim. İki kişi arasındaki hafif kırgınlık. L. Araları?
Limoni.
Limoni.
<laughs>
Ben devamını okuyorsunuz sandım.
Hı.
L dediğinizi fark etmedim bile. An Ha.
Aa efendim bazen hızlandırıyorum öyle. Ne olursunuz harfi bekleyin. Harfi dinleyin.
Tamam.
Ben onu alt satır okuyacaksınız diye
Tamam.
Tamam.
düşündüm.
Şimdi göz kontağını da kestim sizinle, kendi başınıza yapıyorsunuz diye.
Evet, evet.
Bir daha öyle bir şey olursa hemen gözünüzün içine bakacağım. Hiç merak etmeyin. İyi miyiz? Her şey yolunda mı?
Tamam, iyi.
Yolunda.
Haydi geçtik M harfine. Dönüyor. Altı mı? Aman yarabbi, dikkatli olmak lazım. M harfiyle başlıyor. Altı puanlık soru olmasına rağmen de o kadar zor değil açıkçası. Görelim. İstenmeyen bir durum ve olayla karşı karşıya gelmek, etkilenmiş olmak. M. Hadi canım.
Maruz kalmak.
Hanımefendi.
Ah, iyi. <laughs> Güzel. Çok güzel.
Tebrik ederim. Vallahi soruyu ben yazdım, bu kadar hızlı cevaplayamazdım.
Evet.
Buyurun N harfine. Dönüyor efendim. Dört puanlık soruda duruyor. Nasıl sorulmuş? Çiçekteki bal özü ne?
Ah, pardon.
Ne bir? Ne iki? Ne üç? Yaktık kırmızıyı söndürdük, ne dersiniz? Batı kökenli bir kelime.
Bilmiyorum.
Batı kökenli ne topluyordu oradan?
Yani sallayacağım nektar gibi bir şey.
Ne gibi bir şey?
Nektar değil.
Bizzat kendisi efendim.
<laughs> Tamam. Güzel.
Tamam, cesur olmak lazım.
Tamam.
Öyle yelkenleri suya indirmemek lazım.
Hı hı.
Hele sizin gibi yarışmacıya asla yakışmaz. Buyurun. O mu mü? Belli değil, belirsiz. İşte belirlendi. dört puan değerinde, demek ki O harfiyle başlıyor. Bakın şöyle soruluyor. Aynı esnada içinde bulunulan zamanda o nedir?
O sırada.
O sırada dört puan değerinde.
Bir bilgisi gelir bana. <laughs>
Haydi bakalım yirmiyi görün, daha başka bakmaya başlayacaksınız efendim.
Tamam. <laughs> Tamam.
P'yi görelim. Gördük. Zarı geldi, onu döndürelim. Döndü. Hem de altı puanda durdu. Oo. Şimdi biraz uğraştırabilir.
Tamam.
Batı kökenli bir kelime.
Hı hı.
Muhtemelen kökünü hemen bulacaksınız efendim. Fakat ekler biraz sıkıntı yaratacak gibi geliyor bana. Bir okuyayım sorumu.
Fransızca mı hangi dil?
Fransızcadan girmiş dilimize. Etkisizleştirilmiş, edilgen duruma getirilmiş P.
Pasifleştirilmiş yok. Ne diyelim?
Ekler de yabancı kökenli.
Ha, pasifize ettin.
Pasifize. Vallahi bravo.
Aha. İşte bu. <laughs>
Şunu unuttuk. Kendileri efendim yabancılara Türkçe öğretiyor elbette.
Ben de biliyordum, bende de var.
Buldunuz mu siz de?
Ben basamadım.
Vallahi tebrik ederim. Şu soru inim inim inletti denemelerdeki yarışmacıları.
Yok, ben basamadım.
Buyurun R harfine. İkinci satırı bitiriyoruz. Aradaki fark da daha makul noktalara geldi değil mi?
Evet.
üç puan değerinde bir soru ve R harfiyle başlıyor cevabı. Görelim. Rusya Federasyonu'nun para birimi. R, R, R.
Ruble.
Ruble üç puan daha. yirmi yedi mi?
yirmi yedi oldu efendim. Aradaki puan farkı yedi. Yani bir zar üzerine bir zar daha bambaşka bir çerçeve çıkar karşımıza.
Hı hı. İnşallah.
Son satırın ilk peteği bu. S harfiyle başlayan cevabımız da beş puan değerinde ve batı kökenli bir kelimedir. Ama kökeni çok önemli değil.
Hı hı.
Dilimizde uzun zamandır kullanılıyor. Diyor ki bir topluluk veya bir toplum içinde bir kimsenin sosyal durumu veya kazandığı saygınlık. S.
Statü.
Çok güzel.
Hı, güzel.
kırk. Ama gördük ki olabilirmiş.
Hı hı. Evet.
O zaman aynı ritmi sürdürmekten başka bir şey kalmadı geriye.
Hı hı.
Sizin elbette efendim bu petek ama. Şükriye'nin şeysi.
Evet.
Ve üç, dört puan değerinde. Hemen görelim nasıl sorulmuş. Şu an için daha sonra değiştirmek üzere. Ş. Hop.
Şimdilik.
O kadar basit işte.
Bittim ben, değil mi?
Bitmediniz, bitmediniz.
<laughs> Bitmedim.
Nereye bittiniz ya?
Daha var mı? <laughs>
Şurada şimdi T'de, U'da, B'de, Y'de, Z'de bir güzellik yapacaksınız ki hepimiz şaşıracağız.
Hadi bakalım. <laughs> Var mı şans?
Sonra da sizi ellerimiz ağrıyana kadar alkışlayacağız.
<laughs>
Karşımda matematik öğretmeni var.
Yok ama sayısalcı güzel maşallah.
Benden önce o söyler. Kesinlikle var. Şimdi mesela ben bir beş gelecek gibi düşünüyorum. Neyse dört geldi. <laughs> dört olsun sizin olsun. Nasıl sorulmuş? Hem boşaltma hem serbest bırakma. T. Hop. Suyu boşaltma.
Te, tes.
Ne bileyim, tutukluyu serbest bırakma.
Yok, tes.
Neydi?
Yok yani.
Bir nefes alın.
Tes, tes yok diye.
Bir nefes alın.
Um,
Ben yavaşça sayacağım size. T bir.
ter.
Ne olmak?
Ter, ter hissetmiyor yok değil.
Terhis şeyde, askerde.
Ay, askerde serbest bakış.
T iki.
Hmm, yok.
Şükriye Hanım gözümün içine bakıyor.
Bilmiyorum. Basit.
T üç. Yaktık kırmızıyı söndürdük.
Tasfiye.
Tasfiye değil
Yeah.
Aa, ay
efendim.
Ha.
bir dakika, tasfiye değil.
Çok benzer bir şey.
Tasfiye benziyor mu?
Be- çok benzer ama değil.
Aa.
Ne oldu? Hapishaneden ne oldu? Veyahut da ne kanalı?
Tavsiye.
Ne kanalı?
Tas.
Ne kanalı? Suyu buradan ne ediyoruz? Tasfiye değil de.
Tasfiye değil mi?
Tasfiye değil.
Te.
Neydi?
Ta, ne kanalı?
Tasfiye değil de bir harfte, bir harfte problem var.
Ah! Tas.
İki.
Tasvi.
Ama ya çok benzer.
Tavsiye.
Yok.
<laughs>
Tasfiye.
Tasfiye de değil.
Hmm.
Değil mi?
<laughs>
Şu dördü hiç indirmek istemiyorum.
Tasfiye neydi?
Ne?
Hadi bak şey, cezaevi güzel.
Bir şey mi? Tavsiye. Hı hı.
Cezaevine tutunalım. Filmleri filan aklınıza getirin.
Hı hı. Hapis.
Ne oluyor kahramanımız film başlarken? Cezaevinden ne oluyor? Tasfiye olmuyor.
Aa.
Dört, döndür, dördü indirdim üçe.
Çıkıyor ya. <laughs>
Ne yapayım?
Hı.
Boşaltıyoruz. Ne yapıyoruz?
Dördü indirdim üçe. Nasıl başlıyor biliyor musunuz? Tahin der gibi başlıyor.
Tahliye.
Tahliye. Aa, tahliye olma.
Tahliye efendim, tahliye.
Ah. Tahliye kanalı. Ya. Gitti.
Canım sağ olsun.
Neyse.
Bazen insanın aklı kendisine düşman oluyor.
Olsun. Olur. Olur öyle şeyler.
Bunu çevirebilir miyim? Utku olsun.
Lütfen. Utku mu?
Evet, evet.
Oğlunuzun ismi mi? Utku Bey'in şansıyla.
Utku da zaten zafer demek.
Evet.
altı puan değerinde nasıl sorulmuş? Demiş ki köşesine çekilmek, yalnızlık, kendini hayattan azletmek. Bugünün en zor sorusu efendim. U. Hadi canım.
Uhrevi gibi öyle. Ya.
Şimdi akla inzivayı getiriyor değil mi?
Ha. Yok.
Köşesine çekilmek, yalnızlık, kendini hayattan azletmek.
Değildi aynen. Hmm.
Ama aslında üzerine gidilmesi gereken kelime azletmek, kendini azletmek.
Uhrevi hayata gidiyor.
O yalnızlık, kendini hayattan azletmiş, ne içinde yaşıyor? Altıyı indirdim beşe.
Bir şey çekilmek mi? Yok. Ha.
Evet evet, inzivaya çekilmek gibi aynen bu şekilde de kullanılıyor.
Çekilmek gibi aynen. Hmm.
Nokta noktaya çekilmek.
Hmm.
Hmm.
Zor kelime. Yani uzun zamandır bu kadar eskisini sormadım açıkça söyleyeyim. Buket der gibi bitiyor efendim.
Uhlet.
Uhlet.
Hmm.
Azletmekle aynı kökten. Hadi bir daha düşünelim.
Uz, uzlet.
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 <laughs>
dört puan değerindedir. otuzu bize gösterir. Üzerine bir on sekiz gelirse zor.
Hmm. Yok.
İmkansız değil.
Aa, olsun.
Zor. Ama olmayacak şey değil.
Olsun. Eğlendim. <laughs>
Yahu hemen vazgeçmeyin. Şunu bir döndürün mü?
Benim bu kadar şeyim yok işte böyle. Eğlenmem lazım.
Bende var, ikimize de yeter. Bak altı puan geldi. Nasıl sorulmuş? Bilgisayarda yaptığımız indirme ve güncelleme gibi işlemlerin tamamlanması için harcanan süreyi belirleyen olgudur efendim bu. Birazcık uzunca ama cevabı gayet net. Ve hop, harcanan süreyi
Ve ve ha, harcanan veri sür yok vakit veri hızı gibi veri hızı.
veri ne, ne gibi? Bak bunu demin de yaptınız bana.
<laughs>
Cevaptan emin değilsiniz, vermiyorsunuz.
E, değilim. <laughs> Evet.
Efendim G harfi sizde.
Rezil olmak istemiyorum.
Buyurun. Geliyor geliyor. Şimdi geliyor. Elinize sağlık. Tebrik ederim. Bütün işleyişi de çözdünüz yani. Z- zarın gelmesini bekleyen başka bir yarışmacım olmadı şimdiye kadar.
<laughs>
Bak yüz bölümü çoktan devirdik. beş puan değerinde nasıl sorulmuş? Sızlanarak, şikayet ederek, ye. Hop hop hop.
Yakınarak.
Ya, hadi bir daha, hadi bir, olmadı, bir daha vermediler. Kırmızı ama çok uzaklaşmayın.
Ha.
Nasıl nasıl?
Ee, sızlı.
Sizde Şükriye Hanım.
Yakınmak değil mi?
Y bir, tamam tamam ben sayıyorum. Ben sayıyorum. Y iki, Y iki.
Yakınarak. Yok.
Yakınmak güzel ama tek başına yetmez. Y üç dedim, yaktım kırmızıyı söndürdüm. Şimdi basarsanız sizin.
Yakınlar bilmiyor.
Y- yakınmak var mı işte? <laughs>
Var elbette. Var mı? Çıkar mı?
Yak yakın.
Bu bir söz dizisi.
Ha.
Evet. Y bir.
Yakın. İki, iki kelime.
Evet, söz dizisi iki kelime. Y iki.
Yakın. Yakın etmek. Yakın olmak. <laughs>
Şikayet ederek, sızlanarak, yakına yakına.
Hmm. Yakına yakına.
Ama öyle bir şey işte. Ama öyle bir şey. Yani ikileme oldu yakına yakına.
Hmm. Hmm.
O tarzda bir şey arıyorum. Yani seni arıyordu.
Hmm.
Yakına yakına seni.
Yana yakıla.
Aa, doğru.
Yana yakına seni arıyor.
<laughs> Yakıla yakıla diyor ama.
Tebrik ediyorum. Böylelikle de son noktayı koymuş oluyorsunuz efendim.
<laughs>
Fakat bir Z harfimiz var ki onu da Funda Hanım döndürür.
Az.
Asıl noktayı öyle kondururuz. üç puan değerindeymiş. Bakın şöyle sorulmuş. Hafifçe yaralamak, yaralanmak, özür dilerim, zarar görmek. Z, Z.
Zedelenmek.
Zedelenmek üç puan değerinde.
Tebrik ediyorum.
Bir, bir tarafta elli bir, öbür tarafta kırk, toplamı doksan bir.
<laughs> Bakın.
Bu ne kadar muhteşem yarışmacılar olduğunuzun matematiksel de ispatıdır efendim.
Hı.
O ayarda bir alkış rica edeceğim.
Teşekkür ederim.
Güzel günlerde okursunuz.
Sorularla geleceğim yanınıza.
Lütfen.
Tamamdır.
Ama o sorularla geldiğinizde bir taraftan da küçük bir oyun da oynayalım.
<laughs> Tamam olur.
Olur mu?
Her zaman.
Çünkü muhteşem bir yarışmacıydınız.
Severim. Hı hı.
İki muhteşem yarışmacı bir araya geldiniz.
Hı hı.
İlla ki bir tane şampiyon çıkması gerekiyordu.
E tabii ki. Hı hı.
Başka bir karşılaşmada başka bir hikaye yazabiliriz efendim.
Tamamdır. <laughs>
Peki bu hafta finalinde kimi tutuyorsunuz?
Ee, Şükrü yok ya. O eşi şey oldu ya.
Özge Hanım'ı mı?
Evet.
Aa, Şükriye Hanım'ı görüyor musunuz siz?
<laughs> Ama Özge.
Ama şimdi onu ben yendim. Beni tutar mı?
E, tabii ki.
Vallahi ben
<laughs>
Yani bilmiyorum.
olsam tutardım. Ben olsam tutardım çünkü en sonunda siz hafta şampiyonu olursanız da derdim ki ya elendiysem de hafta şampiyonuna elendim.
Ama yok Özge Hanım da ama aile yani gelmişler buraya iki kişi.
Tamam. O zaman siz bilirsiniz efendim ama Şükriye Hanım'a hak ettiği alkışı verelim.
<laughs> Ama tebrik ediyorum. Çok güzel yarıştınız aynen.
Tebrik ederim.